Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Haftalardır, günlerdir, aylardır bize sorduğunuz bir soru vardı ve ben bu sorunun cevabını bugün sizlere vermek istiyorum. Çünkü bu detaylar daha da detaylandı. Bu habere farklı haberler eklendi ve benim yorum yapabileceğim kıvamında geldiğini düşünüyorum ve doğru anın bugün olduğunu düşünüyorum. O yüzden videomu izlerken lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Ben de merak ettiğiniz konuyla başlamak istiyorum. Nedir merak ettiğiniz konu? Bize sordunuz Bilal Bey, Tuğçe abla, Can Yaman, Diletta Leotta aşkı doğru mu? Onlar evleniyor mu? Yoksa bu aşk reklam mı? Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz tarzında bize çok fazla yorum geldi ve ben bugün merak ettiğiniz sorulara cevap bulacağım. Öncelikle yeni haberimize başlamak istiyorum. İlk baştan şöyle bir size okuyayım. Bilmeyenler de öğrensin. Sonra detaylandıralım değerli takipçiler. Bir reklam çekimi için İtalya'ya giden Can Yaman, gönlünü İtalya'nın ünlü spor spikerlerinden Diletta Leotta'ya kaptırmıştı. İlk başlarda reklam birlikteliği olduğu iddia edilen Can Yaman ile Diletta Leotta aşkında sürpriz bir gelişme yaşandı. O sürpriz gelişmeyi anlatacağım sizlere. Sosyal medya hesaplarında paylaşımda bulunan Can Yaman ve Diletta aşklarını ilan etmişlerdi. 31 yaşındaki oyuncu 14 Şubat için gittikleri Amalfi'de sevgilisine evlilik teklif etti. Romantik bir evlilik teklifiyle aşkını göklere yazan Can Yaman, İtalyan sevgilisi Diletta'dan evet yanıtını aldı. Bu yıldırım teklifin Diletta Hanım'ın hamile kalması üzerine yapıldığı iddia edildi. Can Yaman ile Diletta kısa süre içinde Sicilya'da nikah masasına oturacağı söyleniyor. Can Yaman düğün hazırlıkları içinde aynı zamanda kesenin ağzını açmış. Markayı söylemeyeceğim. Ünlü bir markanın yüzüğünün fiyatını söylüyorum size. Yani Diletta'ya aldığı yüzüğün fiyatı tam 28.000 dolar, yani 196.000 TL değerli takipçiler. Eski bir gözetleme kulesi olan tarihi lokantayı kapatan ve aynı zamanda uçak kiralayan Can Yaman tüm bu organizasyon için adeta servet harcamış değerli takipçiler. Toplam 500.000 TL'ye evet yanıtını almış. Ve Diletta'nın doğup büyüdüğü Sicilya'da geleneksel bir İtalyan düğünü yapmayı planlıyorlarmış ve ilk tercih olarak Noto Bassi di Palazzo Nicole Lucky isimli mekanı seçeceklermiş. Ve Can Yaman burada 300 kişilik bir düğün yaparsa konaklamadan düğün mekanında dahil tüm masraflara ortalama 600.000 euro, yani yaklaşık 5 milyon TL ödeyecekmiş. Ve bu arada ana dili gibi konuştuğu İtalyanca sayesinde ülkede yayınlanacak Sandokan isimli dizide başrolü kapan Can Yaman projeden de bölüm başı 100.000 euro alacak.
Şimdi bu konuyla alakalı olarak sizlere şundan bahsetmek istiyorum değerli takipçiler. Bunları size neden anlattım, sizlere neden baştan sona açıklama gereği duydum. Öncelikle tüm olaylara hakim olmanız açısından bu aşk nasıl başladı, nasıl gelişti ve nereye doğru gidiyor? Bunu bilirsek yorumlayabiliriz, öyle değil mi? Ben biliyordum ama sizin de bilmenizi istedim. Öncelikle Can Yaman'ın bir reklam çekimi için İtalya'ya gidip hatta orada bir dizi projesinin de başlayacağının netleştiği zaman diliminde bir aşkın başlaması, bu aşkın da çok ünlü bir spor spikeriyle olması tesadüf mü yoksa PR mı? Evet, asıl bunu merak ediyorsunuz ve bana göre, yani benim hala beni heyecanlandırmayan bu birliktelikte bir şeyler var değerli takipçiler. Eğer gerçekten evleniyorlarsa, bu gerçekten kesinleşirse ikisine de ayrıca mutluluklar diliyorum. Ben herkesin mutlu olması taraftarıyım. Ama ben bu haberi okurken Can Yaman ve Diletta'nın fotoğraflarına bakarken Can Yaman'ın bakışlarında bana aşk geçmedi. O bakışlarda bana göre aşk yok değerli takipçiler. Eğer siz gördüyseniz lütfen yorumlarınızı yazar mısınız? Ben Can Yaman'ın bakışlarında, yani defalarca bakıyorum, bir mutluluk göremiyorum. Bakışlarında bir aşk göremiyorum ve Sandokan dedik. Yani Sandokan İtalya'da yayınlanacak bir dizi. Bölüm başına 100.000 euro gibi güzel rakamlar alacak. Ve ben bu dizinin umarım değildir, PR için yapılma ihtimali olduğu kanaatindeyim. Bunu da zaten sadece ben değil, birçok haber sitesi böyle veriyor. Diletta hamile olduğu için işte ona yüzük aldı, evlenecekler tarzındaki haberlerin de pek doğru olduğunu düşünmüyorum. Ben Diletta Hanım'ın reklam için Can Yaman'la birlikte olduğu kanaatindeyim. Yani bunun bir PR olma ihtimalinin üzerinde duruyorum ama dediğim gibi bu benim değil, birçok sitenin iddiasıdır ve benim yorumumda baktığım zaman o yorumlara hemen hemen yakın değerli takipçiler. Spor spikeri çok güzel bir kadın. Yani su gibi bir kadın. Ama ben birliktelikte tabii ki yani güzellik de önemli, yakışıklılık da önemli. İlk başlarda hepimiz diyoruz ki önemli olan iç güzelliği diyoruz ama hepimiz bir dışına bakıp daha sonra içine bakmayı tercih ediyoruz. Maalesef böyle. Diletta Hanım çok güzel bir kadın ama sadece güzellik de bence yetmiyor bana göre. Bakışlar çok önemli bence ve ben ikisine de baktığım zaman, Diletta Hanım'a da baktığım zaman tabii ki Can Yaman'dan etkilenmiş olabilir. Can Yaman çok yakışıklı bir adam ama bakışlarda aşk yok değerli takipçiler ve ben Can Yaman'ın her ne kadar basına yansıttığı gibi çapkın bir adam olduğunu okusam da aslında bence aşk adamı Can Yaman. Ayrıca geçtiğimiz günlerde Demet Özdemir'in Oğuzhan Koç'la bir beraberliği ortaya çıktığı zaman Demet Özdemir'in direkt fotoğraflarını sildi. Aslında silmeyebilirdi, eski rol arkadaşıydı. Ama bir kıskançlık sonucu mu sildi? Siz düşünün. Hala eski rol arkadaşını silmeyi düşünebiliyorsa ne ara aşık oldu diye ben de düşünürüm. Ben hala Eski rol arkadaşını da tam anlamıyla unuttuğu kanaatinde değilim. Ve bence Diletta Hanım'ı da aşık olduğunu düşünmüyorum. Eğer beraberlerse de çok uzun süreceğini de tahmin etmiyorum. Ama bana göre hem okuduğum habere bakıyorum hem bakışlara bakıyorum. Bana geçmedi. Ama dediğim gibi eğer gerçekten birliktelerse tekrar bir video çekip sizlere bunu anlatacağımdan hiç şüpheniz olmasın. İkisi de eğer gerçekten birlikteyse tebriklerimi sunuyorum. Ama bana dediğim gibi çok inandırıcı gelmedi değerli takipçiler. Can Yaman'ın şu zamana kadar oynadığı dizilere, filmlere bakacak olursam bence en yakıştığı partneri kesinlikle Demet Özdemir'di. Ve Demet Özdemir'le biliyorsunuz aralarında aşk olup olmadığı da aylarca konuşulmuştu ve bence değil zaten aşk ispatlanmıştı bana göre. Yani bu silmeler falan filan da aslında aşkın bir nevi kanıtıydı. Ben Demet Özdemir'le ikisini çok yakıştırıyordum. Ama şu an Demet Özdemir Oğuzhan Koç'la da bence mutlu. O nedenle çok o detaya girmeyeceğim ama bence şu zamana kadar yaptığı dizi ve projelere baktığım zaman en güzeli kesinlikle Erkenci Kuş dizisinde canlandırdığı Can Divit karakteriydi. Erkenci Kuş onun için bence milattı diyebilirim. İtalya'da da güzel işler yapması Türkiye'deki oyuncular için de bence çok önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Dil bilselerdi bence, birçok oyuncudan bahsediyorum tam anlamıyla dil bilselerdi Can Yaman gibi. Eminim onlar da dünyanın birçok noktasında dizi film çekebilecek hale gelebilirlerdi ama bizim oyuncularımız da sanırım o anlamda yani bilen de çok şey değil, kendini öne atmıyor ya da çok hırslı değiller. Ama Can Yaman hırslı ki İtalya'da bir dizide rol alabiliyor. Bu çok güzel bir gelişme. Kendisini ayrıca tebrik ediyorum. Ve birazcık Can Yaman'ın biyografisinden bahsedip en azından beni izleyen değerli takipçilerime de ışık olmasını isterim. Çünkü çok güzel bir biyografisi var. Can Yaman 8 Kasım 1989 tarihinde İstanbul Suadiye'de ailesinin tek çocuğu olarak doğmuştur. Babasının adı Güven Yaman, annesinin adı Güldam Can'dır. Can Yaman 5 yaşındayken anne ve babası ayrıldı. Büyük annesi Makedon, büyük babası ise Yugoslav kökenlidir. İlkokul ve ortaokulu Bilfen Koleji'nde okuduktan sonra lise eğitimini ise İtalyan Lisesi'nde tamamladı. Lise son sınıfta öğrenci değişimi programı ile Amerika'da Ohio'da okudu. Liseden sonra Yeditepe Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde burslu olarak okuyarak 2012 yılında mezun oldu. Yine üniversitedeyken değişim programlarıyla Washington'a gidip hukuk dersleri aldı. 2014 yılında mezun olduktan sonra bir yıl mecburi staj için dünyaca ünlü kurumsal bir firmada 6 ay avukatlık yapmıştır. Can Yaman, Cüneyt Sayıl'dan oyunculuk eğitimi aldıktan sonra oyunculuğa başlamıştır. Lisanslı basketbolcu olan yakışıklı oyuncu ayrıca futbol, gitar, piyano, bateri, masa tenisi, rafting, badmintonla da ilgileniyormuş. Türkçe, Lazca, İtalyanca, İngilizce ve Almanca bilmektedir. Oyunculuğuna katkıda bulunacağına inandığı için dans eğitimi de almaya başlamıştır değerli takipçiler. Ne kadar güzel.
Bir oyuncunun her anlamda kendisini geliştirmesi ve bu kadar kendisini geliştirmeye meraklı olması, bu kadar hırslı olması. Can Yaman'ın en beğendiğim özelliklerinden biri kesinlikle biyografisi diyebilirim. Gerçekten çok güzel bir biyografi. Çok farklı şeylere ilgi duymuş ve bunları profesyonel anlamda geliştirmeye çalışmış. Umarım sizlere de bana da örnek olmuştur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.